bir. Özel sporcu Ali Topaloğlu Finlandiya'da düzenlenen Down sendromlular Avrupa Şampiyonası'nda gülle atmada dünya rekoru kırarak altın madalya elde etti. Türkiye Özel Sporcular Spor Federasyonu'ndan yapılan açıklamaya göre milli sporcu Ali Topaloğlu, Tampere kentindeki organizasyonda gülle atmada Avrupa Şampiyonluğu'na ulaştı. Ali Topaloğlu bu derecesiyle dünya rekorunun da sahibi oldu. Ali Topaloğlu yarışma sırasında gülle atışını şekildeki gibi özel bir alanda yaptı. Yaptığı atış sonrasında güllenin düştüğü nokta şekilde gösterilmiştir. Buna göre Ali Topaloğlu'nun gülleyi attığı mesafe metre cinsinden hangisi olabilir? Arkadaşlar bakalım, gülle on bir metreye daha yakın, on metreden fazla, on bir metreden az diyebiliriz. Buna x diyecek olursak, bunun on bir metreden küçük, on metreden büyük olduğu ve on bir metreye de yakın bir değer olduğu belli. Bunları kök içine aldığımızda bu kök yüz, bu kök yüz yirmi bir olarak yazılır. Şıkları incelediğimizde kök yüz yirmi bire daha yakın bir değer olduğu çok belli olduğundan kök yüz yirmiyi tercih ederiz. ki aşağıda iki bin yirmi yılı Nisan ve Mayıs aylarının takvimleri verilmiştir. Ahmet Nisan ve Mayıs aylarında diyet yapacaktır. Asal çarpan sayısı iki olan günlerde kendine izin vererek küçük kaçamaklar yapmıştır. Buna göre Ahmet bu iki ayda toplam kaç gün kaçamak yapmıştır? Asal çarpan sayısı iki olan günlerde demiş. Bakalım asal çarpan sayısı iki olanlara. Bunun bir tane, bunun bir tane, bunun bir tane diye giderken altı sayısının iki tane asal çarpanı var. iki ve üç. yediyi eledim. sekizin bir tane var. dokuzun bir tane var. onun iki tane asal çarpanı var. iki ve beş. on birin e, bir tane asal çarpanı var. on bir. on ikinin iki tane var. iki ve üç. on dokuzu asal sayıları zaten eliyorum. on sekizin arkadaşlar iki tane var. iki ve üç. on yediyi eledim. on altıyı eledim. on beşi aldım. üç ve beş. on dördü aldım. iki ve yedi. on üçü eledim. yirmiyi aldım. iki ve beş. yirmi biri aldım. üç ve yedi. yirmi ikiyi aldım. iki ve on bir. yirmi üçü eledim. yirmi dördü alıyorum arkadaşlar. iki ve üç. yirmi beşi eledim. yirmi altıyı alıyorum. iki ve on üç. yirmi yediyi eledim. yirmi sekizi alıyorum. iki ve yedi. yirmi dokuzu eledim. otuzu alamıyorum. iki, üç ve beş. üç tane asal çarpanı var. Geçelim Mayıs ayına. Mayıs ayında da aynı şekilde burada yukarıda işaretlediklerimi burada da işaretleyebilirim. Nisan ayında toplam kaç tane oldu inceleyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane burada var arkadaşlar. Gördüğümüz gibi on iki tane de burada var. Aynı şeyleri işaretledik çünkü. on iki artı on iki, yirmi dört olur cevap.
üç. Kutup yıldızı ya da bilimsel adıyla Polaris, küçük ayı takım yıldızının en parlak yıldızıdır. Kutup yıldızı dünyaya yaklaşık dört yüz otuz bir ışık yılı uzaklıktadır. Işık yılı ise ışığın bir yılda aldığı mesafedir. Bir ışık yılı yaklaşık olarak dokuz virgül kırk altı çarpı on üzeri on iki kilometredir. Burçin öğretmen yukarıdaki bilgileri öğrencilere verdikten sonra kutup yıldızının dünyaya yaklaşık uzaklığının bilimsel gösterimini metre cinsinden bulmalarını istiyor. Buna göre aşağıda verilen cevaplardan hangisi doğrudur? Şimdi e, yaklaşık olarak dört yüz otuz bir ışık yılı uzaklıkta olduğu söylenmiş ve bir ışık yılının da dokuz virgül kırk altı çarpı on üzeri on iki olduğunu söylemiş. Bir tane ışık yılı buysa dört yüz otuz bir tane ışık yılının kaç olduğunu nasıl bulurum? Bu ikisini çarparak bulabilirim. Peki e, burada bir de şöyle bir durum söz konusu. E, metre cinsinden bulmamızı istiyor. Bu çok önemli. Birimlere e, dikkat etmemiz lazım arkadaşlar soruları çözerken. Kilometre cinsinden vermiş, metreye çevirmemi istiyor. O yüzden bir de on üzeri üç ile çarpmam lazım. Şu ikisinin çarpımını direkt ben şöyle yazıyorum. Zaman kaybetmemek için burada çarpma işlemi yapmıyorum. Bu ikisinin çarpımı da on üzeri on beş diye yazılabiliyor. Bilimsel gösterim istiyor. Şu anda bilimsel gösterim değil. bir, iki, üç virgül sol tarafa kaymak demek. Bunun üstüne üç ilave etmek demek. Yazıyorum. on üzeri on sekiz diyorum. Denizli'yi işaretliyorum arkadaşlar. dört. Çağının bir kenar uzunluğu iki x artı üç birim olan kare şeklinde dört eş el işi kağıdı vardır. Şekil ikideki gibi iki karenin birer köşesinden kenar uzunluğu y birim olan birer kare kesilip çıkartılmıştır. Daha sonra şekil üçteki gibi üst üste gelmeyecek şekilde birleştirilmiştir. Şekil üçte verilen şeklin alanının birim kare cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor bize. Şimdi e, buradaki karelerin e, kenarlarının iki x artı üç olduğunu söylemiş zaten. Peki e, bir tanesinin alanını bulabiliriz ve bunu dört ile çarptığımız zaman gördüğünüz gibi dört tane bundan elde ederiz. Ve bu dört tanenin alanından iki tane de şuranın olmadığını farz edecek olursak arkadaşlar, iki tane şu küçük karelerin alanını çıkarırsak istenilen şeklin alanını elde etmiş oluruz. Yani bir tane küçük karenin alanının y kare olduğunu düşünecek olursak bakın buralarda y karelerin eksik olduğunu görüyorum. Benim ne yapmam gerekiyordu? Bunun alanını bulup dört ile çarpmam. Yani dört tane var görüyoruz ki burada. Ya da şöyle de olabilir. Mesela burası iki x artı üç, burası da iki x artı üç. iki tane iki x artı üç, öyle deneyelim olmazsa. Bakın şurayı şöyle hesaplayalım. iki tane var bundan. dört x artı altı oluyor. Dolayısıyla dört x artı altının karesini aldığım zaman bu büyük karenin alanını bulmuş oluyorum. Ve bundan iki tane de y karenin çıkması gerektiğini söyledik.
Şu anda hemen e, karesini alalım. on altı x kare artı kırk sekiz x artı otuz altı eksi iki y kare. Peki inceleyelim. on altı x kare artı kırk sekiz x artı otuz altı eksi iki y kare Bursa'da görebiliyorum. beş. yüz metre engelli koşu mesafesi yalnızca kadın sporcuların yarışlarındaki mesafedir. on engel bulunur. Başlangıç çizgisinden ilk engele kadar olan mesafe on üç metre olup engeller arası sekiz buçuk metredir. yüz metre engelli koşusunda yarışan Ayşe, sekizinci engel ile dokuzuncu engel arasında sakatlanmıştır. Yarışı tamamlayabilmesi için gitmesi gereken mesafe kaç metre olabilir? Şimdi bakalım on engel bulunur diyor. Başlangıç çizgisinden ilk engele kadar on üç metre mesafe olduğu söyleniyor. Şimdi şöyle başlangıç çizgisinden ilk engele kadar şuranın on üç metre olduğunu bir söyleyelim. E, ve sonra on tane engel bulunuyormuş. Bu engelleri çizmek istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane engel. Ee, başlangıç çizgisinden evet on üç metre dedik. Engeller arası sekiz buçuk metreymiş. Hemen yazalım. Buralar sekizer buçuk metre görüyoruz ki. Bunların her birinin arası sekiz buçuk metredir arkadaşlar. Yine aynı şekilde buraya kadar. sekizinci ve dokuzuncu engel arasında sakatlandığı söyleniyor. Şimdi bakalım. Bu onuncu, bu dokuz, bu sekizinci. Bu sekizinci engel, bu dokuzuncu engel. Burada bir yerde sakatlanmış. Yarışı tamamlayabilmesi için de gitmesi gereken mesafeyi soruyor. E şimdi yüz metre bunun tamamı, biliyoruz ki yüz metre engelli koşusu demiş. Bunun tamamı yüz metre. E bakalım burada bu en, sonuncu engelde yani onuncu engelde bu yüz metreyi tamamlıyor mu yoksa bunun devamı da var mı? E bunu bir inceleyelim. on üç vardı artı bir de sekiz buçuklar var. Kaç tane sekiz buçuk var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane sekiz buçuk var. Bakalım yüz metreden e, az mı, yüz metreye eşit mi, ne çıkacak? Bunu bir inceleyelim. Bunların ikisinin çarpımı yetmiş altı virgül beş oluyor. E, on üç ile de toplayınca seksen dokuz virgül beş olmuş oluyor. Dolayısıyla bu onuncu engelle beraber yarış henüz, yarış pisti henüz bitmiş değil. Bunun devamında yüzden seksen dokuz buçuğu çıkaracak olursak devamındaki uzunluğu da on buçuk olarak elde edebiliriz. Bakın şuradaki kısımda on buçukmuş arkadaşlar. Demek ki şöyle devam ediyor bu yüz metre. Şunu bulalım arkadaşlar. Şimdi şuradan şuraya kadar olan mesafe ve şuradan şuraya kadar olan mesafeyi bir bulalım. Bunların arasında olacak bir değerdir diye söyleyelim ondan sonra da. Şimdi şuranın sekiz buçuk olduğunu biliyorduk. sekiz buçuk, on buçuk ikisini topladığımız zaman şuradaki mesafeyi on dokuz metre olarak bulabiliriz.
Burası on dokuz. Bir tane daha sekiz buçuk var arkadaşlar burada. Bir sekiz buçuk daha ilave edersem on dokuza ee, <clears throat> yirmi yedi buçuk olduğunu görürüm. Yani şuradan şuraya kadar olan mesafe arkadaşlar. Şöyle diyorum, bu mesafeye x diyeyim. Bu x ve on dokuzdan daha büyük, yirmi yedi buçuktan daha küçük bir değer olmalı diye söyleyebilirim. Bunları kök içine alarak aralık değerini tespit edebilirim. on dokuzun karesi üç yüz altmış bir. yirmi yedi buçuğun karesini tabii ki almamız gerekiyor. yedi yüz elli altı virgül yirmi beş çıkıyor. Şimdi şıklardan üç yüz altmış birden büyük, yedi yüz elli altı virgül yirmi beşten küçük bir ifade olan değeri işaretleyeceğim. Bu yedi yüz altmış bir, bu yedi yüz altmış bir, bunu eledim. Bundan daha büyük. Kök dört yüz altmış arkadaşlar bu aralıkta bulunur. altı. Uçan bir arının her kilometrede enerji için yarım miligram bala ihtiyacı bulunur. Bir arı kovanında aynı özelliklere sahip otuz iki bin tane arının iki yüz elli altı gram bal kullanarak toplam kaç uçtuklarını bulunuz. Bir arı bir miligram için iki kilometre gider. Çünkü niye? Her kilometrede yarım miligram bal diyor. Şimdi yarım miligram bal için bir kilometre olduğunu düşünecek olursak bir miligram bal için de arkadaşlar iki kilometre olmuş olacak. Yani bir arı bir miligram bal için iki kilometre ilerlemelidir. Peki şöyle yapalım biz. otuz iki bin tane arı otuz iki bin tane otuz iki bin miligram için ne kadar kilometre yol almalı? Bakın otuz iki bin katı bu bunun. Bunun da otuz iki bin katını alırsam altmış dört bin e, kilometreye ulaşırım. Peki bu miligram. E, miligramı grama çevirelim. otuz iki gram olsun. otuz iki gram için e, altmış dört bin kilometre gidiyor. Peki e, iki yüz elli altı gram baldan bahsediyoruz. Yine orantı kuralım. otuz iki gram için altmış dört bin kilometre ise iki yüz elli altı gram için kaç kilometredir diye soralım. Bu bunun sekiz katı arkadaşlar. Bunun da sekiz katını almalıyız. Yani altmış dört bin ile sekizi çarpmamız yeterli olacaktır. Bakalım. altmış dördü iki üzeri altı olarak yazarsam yanında da on üzeri üç var biliyoruz ki. Bir de iki üzeri üç diye sekizi yazalım. iki üzeri üç ile iki üzeri altıyı tabanlar aynı üsleri toplarsak iki üzeri dokuz diye yazabilirim.
iki üzeri dokuz, on üzeri üç, C şıkkıdır cevap. yedi. Aşağıdaki dairesel grafikte çiftçi Hasan Bey'in iki yüz dekarlık arazisindeki ekili olan ürünlerin yüzdelik payları gösterilmektedir. Sütun grafiğinde e, üretilen ürünlerden elde edilen kazancın T L cinsinden gösterimi gösterilmiş. Buna göre hangi ürünün dekar başına kazanç miktarı en azdır diye soruyor soruda. iki yüz dekarlı bir araziden bahsediyoruz. Yani yüzde yüz olarak düşündüğümüz, şimdi yüzde yüz olarak düşündüğümüz ifade iki yüz dekara denk geliyor. Şimdi bunları tek tek bulacağız. Ee, şimdi yüzde yüzü iki yüz ise yüzde beşi kaçtır diye soracağız. Yüzde otuzu kaçtır, yüzde altmışı kaçtır diye sorarak e, arkadaşlar değerlerini bulmuş olacağız. Dekar değerlerini. Şimdi bu bunun iki katı olduğuna göre o zaman biz de ona göre buluruz. Yüzde beşi on dekar diyebiliriz. Yine yüzde beşi on dekar. Yüzde otuzu altmış dekar olurken yüzde altmışı da yüz yirmi dekar diyebiliriz. E buraya tek tek yazalım. Kiraz, elma, gül ve lavanta. Kiraza ne dedik? on dekar. Elmaya ne dedik? on dekar. Güle ne dedik? altmış dekar. Lavantaya ne dedik? yüz yirmi dekar. Peki burada e, kazanç dağılımı gösterilmiş. Buradaki kirazdaki kazanç yetmiş. Tabii ki bunu binle çarpmam gerekiyor. yetmiş bin T L. yetmiş bin T L. yetmiş T L diyelim şimdilik. E, elma kırk. E, gül arkadaşlar seksen. Lavanta ise doksan olarak yazılabilir. Şimdi incelememize bakalım. E, kazanç miktarı en az olanı soruyor. Şimdi on dekara yetmişlik bir kazanç. on dekara kırklık bir kazanç. Şimdi bu daha e, avantajlı diğerine göre. Geçelim, bu az yani diğerine göre. E, şimdi bunu altmışa tamamladığımız zaman burası ne olmuş oluyor? Yani altı ile çarptığım zaman burası iki yüz kırk olmuş oluyor. Bunu eledim. Bu daha küçük bir değer oldu çünkü. Bunu yüz yirmiye tamamladığımız zaman bunu da iki ile çarpmam lazım. yüz altmış oluyor. Bu da mesela yüz yirmiye yüz altmış oldu. yüz yirmiye doksan oldu. E tabii ki bu daha fazla olduğu için bunu eledim. Yani bunların en avantajlı olmayanı lavanta olmuş oldu arkadaşlar. sekiz. Fehmi Bey uzun kenarı kısa kenarının üç katı olan altmış santimetre kare alana sahip dikdörtgen şeklindeki dekorasyon taşlarını kullanarak Balkonunda şekildeki e, dikdörtgen biçiminde ekilebilecek bölümler oluşturulmuştur ve papatya ekmiştir. Fehmi Bey ekim yaptığı bölgenin alanı kaçtır diye soruyor. Burada uzun kenarı kısa kenarının üç katıymış. Mesela buraya x dersem burası üç x oluyormuş arkadaşlar. Ve bunun alanı da altmışmış. O zaman üç x çarpı x dediğim zaman bu üç x kare olarak yazılır. Bunun altmışa eşit olduğunu, bunları sadeleştirerek x karenin de yirmiye eşit olduğunu, x'in de kök yirmiye yani iki kök beşe eşit olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle uzattığım zaman arkadaşlar, şimdi şurası biliyorum ki uzun kenar. Uzun kenara ne diyebiliriz? Mesela üç x'miş. üç çarpı iki kök beş değil mi? E, altı kök beştir diyebilirim. Kısa kenarda iki kök beşti. Bakın şurası altı kök beş arkadaşlar. Çok belli. Şu diğer kısma bakalım. Şuradaki kısım iki kök beşti. Bak şuraya kadar olan kısım iki kök beşti. E şuraya ne kaldı o zaman? altı kök beşten iki kök beş çıktı. dört kök beş kaldı. Burası altı kök beş. Burası da yine aynı şekilde buraya kadar dört kök beş. Yani totalde bakın şuradan şuraya kadar çiziyorum. Buraya kadar olan kısım. Ben ne yapmaya çalışıyorum? Öncelikle onu bir göstereyim size arkadaşlar. Bakın. Şu çizdiğim kısmın alanını bulacağım. Buranın alanını bulacağım. Aynısı burada da var bakınız. İki tane bundan var. Güzel çizemedim. İdare edelim. Bir tane de şuranın alanını bulacağım. Bu üçünün toplamı bizden istenilen şeydir arkadaşlar. Bunları bulmaya çalışıyorum. Şimdi burası dört kök beş, altı kök beş, on kök beş eder. on dört kök beş deriz. Peki burası da altı kök beşti. Burada sarıyla çizdiğim kısmın alanını bulmak için on dört kök beş ile altı kök beşi çarpmam yeterli. Çarptığım zaman arkadaşlar buradan dört yüz yirmi çıkıyor cevap. Yani buranın alanı dört yüz yirmi, buranın alanı da dört yüz yirmi. Gelin şimdi buraya bakalım. Şuranın uzunluğu arkadaşlar iki kök beştir. Peki e, şuraları bulalım. bir, iki, üç, dört ve beş tane altı kök beş var. Dolayısıyla buradan buraya kadar olan kısım otuz kök beş oluyor. Peki buranın alanı ne oluyor? iki kök beş çarpı otuz kök beşten üç yüz oluyor arkadaşlar. Şimdi burayla buradan iki tane var. iki tane dört yüz yirmilik var ve bir tane de üç yüzlük var.
Burası sekiz yüz kırk artı üç yüz. Bunları topladığımızda bin yüz kırk gelir cevap. dokuz. bin seksen kişi bulunan bir sitede kişilerin yaşlarına göre dağılımını gösteren daire grafiği aşağıda verilmiştir. Ee, site sakinlerinin gözlük kullanma yüzde oranı da aşağıda verilmiş. Bu sitede gözlük kullanan kişilerin toplam sayısı kaçtır diye soruyor. bin seksen kişi bulunuyormuş. Biz üç yüz altmış derecenin bin seksen kişiyi temsil ettiğini düşünürsek bunların arasında bir ilişki kurarız ve bu bunun kaç katıdır? üç katıdır diyebiliriz. O zaman bu değerleri de tek tek açıların üç katlarını alarak bulabiliriz. Burada yüz seksen kişi, burada yüz seksen kişi, burada üç yüz altmış kişi, burada da üç yüz altmış kişi bulunur. Peki bizden ne istiyor? Gözlük kullanan kişiler. sıfır on dört yaş arası yüzde yirmilik bir kısım gözlük kullanırken on beş kırk arası yüzde otuzluk bir kesim gözlük kullanıyor. kırk bir altmış arası yüzde kırklık bir kesim, altmış bir ve seksen arası da yüzde seksenlik bir kesim. Ve bunların tek tek ben yüzdeliklerini alıp sonucu bulacağım. Bu neydi? Şuraya da yazayım. Bu yüz seksen kişiydi. Turuncu üç yüz altmış kişiydi. Sarı üç yüz altmış kişiydi yine. Mavi de yüz seksen kişiydi. Gelin bunların yüzdeliklerini alıp sonucu elde edelim. yüz seksen çarpı yüzde yirmi artı üç yüz altmış çarpı yüzde otuz artı üç yüz altmış çarpı yüzde kırk artı yüz seksen çarpı yüzde seksen. E, sadeleştirmelerimizi yapıp düzenlediğimizde arkadaşlar buranın otuz altı olduğu, buranın e, yüz sekiz olduğu, bunu sadeleştirelim. Buranın da yüz kırk dört olduğu, buradaki sadeleştirme sonucunda da buranın da yine yüz kırk dört olduğu aşikar. Bunları topladığımızda elde ettiğimiz sonuç ise dört yüz otuz iki olur arkadaşlar.